Açısından da etkilemeye devam ediyor. Ben İsrail-Filistin savaşını ikiye ayırıyorum. Bir tanesi ekonomik savaş, bir tanesi de insani savaş. Uzun yıllardan beri aslında medeniyetle, insan haklarıyla, demokrasiyle ilgili bu ülkeye akıl vermeye, bu ülkeye yol göstermeye çalışanların insan hakları, demokrasi, kişisel hak ve özgürlükler konusunda, savaş suçları konusunda görmedikleri, duymadıkları ve kıllarını kıpırdatmadıkları, sessiz kaldıkları bir dönem gördük. Bunun ekonomik sonuçlarından daha ağır sonuçları olduğunu düşünüyorum. Elbette bu süreç ekonomik olarak bizim için ağır seyrediyor ama dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti 2016 papaz krizinden bu yana aslında krizleri yaşıyor, döviz krizleri yaşıyor, işte devalüasyonlar yaşıyor, Rusya ile uçak düşürme krizi. Bakın peş peşe aralıksız 7 yıldır zaten bir süreç yaşıyoruz.
Evet.
Bence daha ağır olanı artık dünyada genel olarak ekonomik faaliyetler durgunluk, yani resesyon, Orta Avrupa, Almanya'nın da teknik resesyonda olduğunu biliyoruz. Çin'de büyümenin yavaşladığını biliyoruz. Dolayısıyla aslında mal sattığımız yerlerde de sorunlar var. İhracatımızın bundan etkileneceğini ve ülkede işlerin çok yolunda gitmeyebileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi İsrail-Filistin savaşında insanlık tarihinin en ağır insan hakkı ihlallerinin, savaş suçlarının işlendiğini düşünüyorum. Bunun tüm ekonomik sonuçlardan daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Seçil Hanım, size şöyle bir soru yöneltmek isterim.
Buyurun.
Hayat şartlarının zorlaştığı, enflasyonun tavan yaptığı şu günlerde eriyen ücretlerinizi koruyabildiniz mi? Ek zam yapabildiniz mi?
Yani şöyle cevap vereyim. Aslına bakarsanız eriyen ücretlerimizi çok da koruyabildiğimizi söyleyemeyiz. Yani enflasyonun çok yüksek ve ani yükselişlerle seyretmesinden kaynaklı ülkede zaten bir enflasyonist bir ortam var. Yani biz de bu ortamda ücretlerimizi koruyamadık. Ara dönemde Temmuz ayında bir ek zam yaptık. Bunu da yapabilen arkadaşlar, yani bazı meslektaşlarımız müşteri kaybından dolayı yapamayan meslektaşlarımız da var. Yani bütün meslek camiası bu ek zammı yaptı diyemeyiz.
Tabii bunun şimdi öyle bir durum var ki burada hani ücretlerin düşük tutulması, yüksek tutulması, haksız rekabetini de içine alan bir konu var. Yani yapabilen arkadaşlarımız yaptı ama ona rağmen yine de ücretlerimizin tabii belli miktarlarda erime gösterdi.
Teşekkür ediyorum. Ayhan Bey, siz bu konu hakkında buyurun, buyurun başkanım.
Ben bu konuda bir konuda daha destek vermek istiyorum.
Ayhan Bey'den de almak istiyorum size sonra.
Evet, Ayhan Bey de şey yapsın ama biz hizmet sektörü olarak sevgili meslektaşlarımın ciddi miktarda reel ücret kaybı yaşadığını ve Maliye Bakanlığı'nın tarifesinin yılda iki kez yayınlanmadığını, haksız rekabete giden yolu, yani Sayın Başkan Yardımcımızın söylediği konu aslında budur biraz da. Bu zammı dolu dolu yapmak isteriz ama bir taraftan da haksız rekabete giden yolu açmış olacaksınız.
Yol açıyor, evet.
Dolayısıyla ifratla tefrit arasında kaldık biraz.
Ayhan Bey buyurun. Siz
Valla ben şöyle söyleyeyim, kendimden örnek vereyim. Ben temel gıda işte nedir? Et, süt vesaire falan. Ben müşterimden bir önceki yıl 20 kilo tekabül eden et alabilirken bugün zam yapmış olmama rağmen 8 kilo alıyorum.
yarı yarıya bile, evet.
Kaybesiz, kaybesiz düşünün.
%50 bile değil yani.
Aynen öyle. Yani ki ara zammı yaptığımız halde, çünkü gerçekten satın alma gücü müthiş düşmüş vaziyette. Hayat değil 3'e 5'e, bazı ürünlerde 10'a katlanmış vaziyette. Siz zam %100 zam yapsanız ne yazar?
Teşekkür ederim.
Ki ücret tarifelerimiz, Maliye Bakanlığı'nın ücret tarifeleri bizim odamızın yayınladığı ücret tarifelerinin ya da ülke genelindeki odaların yayınladığı ücret tarifelerinin çok çok altında kalıyor. Ve bir kesim meslektaşımız da Maliye Bakanlığı'nın ücret tarifesinden defter tutabiliyor.
Teşekkür ederim.
Neredeyse üçte bir fiyatına Maliye Bakanlığı.
Evet.
Bu konuda kısa bir katkı koymak isterim Nusret Bey.
Buyurun Muharrem Bey.
Şimdi hizmetin sabit olmadığı bir yerde fiyatı sabitlemek ne derece doğru? Yılda bir tarife diyor, yayınlanır diyor yasa. Başkan diyor ki iki defa yayınlanmalı. Böyle mi olmalı? Ben tarife kaldırılmalı mı acaba diye düşünmeye başladım. Çünkü ülkede stabil bir ekonomik sistem yok. Bir sürü değişken var. Yaşadığımız enflasyon var. Bugün dünyada işte başkan da söylüyor. Dünya resesyona gidiyor. Ama bakın ekonomik kriz olsun, insana dair herhangi bir işte sağlık krizi olsun. Hepsinde mali müşavirlik mesleğinin yaptığı iş daha artıyor.
Evet.
Şunu diyemiyoruz biz müşterimize. Zaten hayatın olağan akışına da aykırı.
Bizim hizmet anlaşmamızda bu yok. Diyebiliyor muyuz? Hayır. O zaman daha değişken parametrelere endekslemek gerekecek. Bakanlığın da burada yılda bir tarife yap. Bu gelişmelere göre güncellenir şeklinde daha yasanın bir değişiklik içermesi gerekiyor. Şimdi son günlerde biz TÜRMOB olarak işte icra kurulundaki arkadaşlar diyor ki işte şunu gittik anlattık, bunu gittik anlattık. Tamam. Ama işte tam tasdikti, kotaydı, efendime söyleyeyim idari tedbirlerdi. Ama en temel öteden beri aslında TÜRMOB'da hakim olan anlayışta. Bugün ben de bir yönetici sorumluluğuyla söylüyorum. Öteden beri eleştirdiğimiz şu ucube tarife meselesini niye bak torba yasa çıkıyor değil mi? Bir sürü şey getiriyor.
Evet.
Yani biz gündemi kaçırıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Tamamen güncel bakıyoruz yani olaya.
Ben Aziz Bey size sormak istiyorum. Siz ek ücret alabiliyor musunuz? Yani tarifenize zam yapabildiniz mi?
Şimdi şöyle, tabii enflasyonun hızlı olduğu, yüksek olduğu böyle bir ortamda maliyetlerin hakeza buna paralel hızlı yükseldiği bir ortamda bizim de kazançlarımız, gelirlerimiz bu bağlamda eridi. Yıl ortasında müşteriyle oturduğumuzda fiyat için işte asgari ücret zamlandı. Bizim en büyük gider kalemlerimiz arttı. Bununla ilgili bir fiyat artışı talep ettiğimizde yapabildiklerimiz oldu, yapamadıklarımız oldu. Önceden 2 yıla kadar, öncesine kadar böyle bir şey yoktu. Şu son 2 yıldır niye böyle yıl ortasında zam yapıyoruz diyen müşterilerimiz oldu. Biz tabii o kazancımızı, gelirimizi korumak adına bu fiyat artışında direndiğimiz zaman da müşteri kaybettiğimiz süreç de oldu. Tabii bu süreçte hani gerçekten hani enflasyon karşısında kazançlarımız, gelirlerimiz eridi. Yani bugün inşaat metrekare birim maliyetlerinin yılda 3 defa yenilendiği bir tarifede Maliye Bakanlığı'nda ki bizim mesleki tarifemiz yılda bir defa yayınlanıyor ve oradaki rakamlar gerçekten bizim hizmetimiz karşısında küçük bir rakam olarak kaldı. Tabii bu noktada yani fiyat tarifesiyle ilgili bir ciddi düzenleme yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun Öykü Hanım, siz kısa.
Kısa bir şey eklemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi Gelir İdaresi Başkanlığı tarifeyi yılda bir defa yayınlıyor ama yıl içerisinde mevzuat birçok defa değişiyor.
Burada meslektaşlarımıza mükellefi bilgilendirme, eğitme, öğretme, anlatma yükü de geliyor. Örnek veriyorum, geçen yıl birçok sektörde tevkifat uygulaması yokken tevkifat uygulaması geldi ve bunu mükellefe öğretmek, anlatmak, tabii hepsi için demiyorum ama büyük kesimi için burada öğretmek bizim meslektaşımıza geliyor. Bu yıl ilk aklıma geleni söylüyorum. Örneğin dövizle ilgili raporlamalar. Yıl içerisinde meslektaşa yönelik tarife bir defa belirlenmişken gelen mevzuat değişiklikleri meslektaşın üzerinde bir tane, üzerine bir tane, üzerine bir tane daha ek ilave hizmet getiriyor. Bunları da göz önünde bulundurulması gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Hüseyin Bey, yine ücret tarifesinden konu açılmışken TÜRMOB'un zamana endeksli ücret tarifesi üzerine hummalı bir çalışması olduğunu biliyoruz. Sizce zamana endeksli ücret tarifesine geçilmeli mi?
Teşekkür ederim. 94. Başkanlar Kurulu'nda aslında buna ilişkin bir çalışmadan, daha önceden de haberimiz var tabii ki çalışmadan ama bir çalışmadan hareketle bir sunum yapıldı ve sanıyorum Kasım ayının ilk haftasıydı, yine Ankara'da 20-21 oda başkanının toplantısıyla da zamana dayalı ücret tarifesi ile ilgili bir görüşme daha yapıldı. Zamana dayalı ücret tarifesine geçilmeli ama deminden beri konuştuğumuz konu kesinlikle geçilmeli ama kendisinden önceki her şeyi geçersiz kılıp
Bir sonuca gidebildiniz mi? Sonuca gidildi mi?
sonuca gidilebilmesi için Maliye Bakanlığı'nın meslek örgütü bu konuda hemfikir zaten.
Evet.
Biz ücret tarifesinin tekleştirilmesini, zamana dayalı ücret tarifesinin oluşturulmasını ve ücret tarifesinin de meslek örgütü tarafından, vesayeti kırarak meslek örgütü tarafından oluşturulup onaylanması gerektiğini düşünüyoruz. Aslında meslek örgütü bu konuda hemfikir. Bu konuda da belli de yol alınmış durumda. Ama tabii ben son 1-1,5 yıldır bir şey daha öğrendim. Ücret tarifeleriyle ilgili TÜRMOB'da konuşma yapılırken yalnızca serbest muhasebeci mali müşavirlik ücret tarifelerini konuştuk. Ortada yeminli mali müşavir üstadlarımız yoktu. Dedim ki yani tarife aslında beraber bir tarife yapıyoruz. Beraber yayınlanıyor. Ama anladım ki beraber değilmişiz orada. Dedim, neden olmadığını sorduğumda da yeminli tarifelerinin aslında yeminli odaları tarafından yapılıp önerilip ve bu şekliyle de kabul edildiği yönünde bir şeyler söylediler.
Anladım ki orada çok eşitiz aslında. Hatta serbest muhasebeci, mali müşavir meslektaşlarımın çok daha fazla eşit olduğunu da anladım. Bir an önce zaman esaslı, sorumluluk esaslı ücret tarifesine geçilmeli ve ücret tarifesini kesinlikle meslek örgütü kendisi belirleyip kendisi ilan etmeli veya bizim belirlediğimiz ücretleri Maliye Bakanlığı'nın yayınlaması gerekmekte.
Teşekkür ediyorum.
Hüseyin Bey, ben de burada başkana bir katkı koymak isterim.
Buyurun.
Çünkü zaman esaslı dediniz. Aslında 3.2 ve zaman esaslı 2016-2019 kendimi tanıtırken söyleyeyim. Ücret tespit komisyonunda çalıştım. Zaten ücret tespit komisyonunun ürettiği herhalde tek çalışmadır. Oraya geçilmeli ve başkana katılıyorum. Meslek yasasında tarife belirleme yetkisi kaldırılmalı. Meslek örgütünün olmalı. Bir şeyin ücretini en iyi onu yapanlar bilir.
Evet. Sağ olun.
Birinin onayına tabi olmamalı. Yani. İlkesel olarak bu böyle olmalı. Katılıyorum başkanım.
Eksik olmayın. Pandemi döneminde birçok zarar ziyanlar oldu. Üyelerinizden zarar görenler oldu. Artı yine çok yakın bir zamanda Bursa bölgemizde bir semtinizde bir iş anında yangın çıktı. Meslektaşlarınızdan zarar ziyan görenler oldu. Bursa Odası olarak bu üyelerinize veya bu gibi üyelerinize herhangi bir desteğiniz oldu mu, olacak mı?
Teşekkür ediyorum burada da. Sevgili meslektaşlarıma şunu gururla söylemek isterim. Pandemi döneminde, pandemi döneminden sonra 11 ili kapsayan depremde de Bursa Odası çok hızlı. Bu dönem Bursa Odası aynı zamanda burası bir kooperatif. 21 oda 7 şubeyle 28 aslında odanın bulunduğu akademik odaların örgütlendiği bir yer ve depremden hemen bir gün sonra organize olup deprem bölgesine yardımların ulaştırılması konusunda meslektaşlarım ve onların yakınları inanılmaz bir özveriyle çalıştılar. Görüntüleri hala gözümün önünden gitmemekte. Yine deprem bölgesinden bölgemize gelen meslektaşlarımız için hızlıca bilgisayar ve barınma, iş yeri talebi olanların, iş talebi olanların neredeyse tamamının talepleri yerine getirildi. O da bu konuyla ilgili aksiyon aldı ve bize bu konuyla ilgili müracaat edip destek almayan hiçbir meslektaşımız yok. Yangın Özlüce'de olan, Nilüfer bölgesinde olan İşhanı yangını da yangının olduğu gün itibarıyla Sayın TÜRMOB Yönetim Kurulu üyemiz de burada, kendisine de bu konudaki duyarlılığından dolayı teşekkür ediyorum. Yönetim kurulumuz ve TÜRMOB Yönetim Kurulu üyemizle birlikte meslektaşlarımızla tek tek irtibata geçtik.
İş anında yaklaşık 11 meslektaşımızın adresi görünmekte. İkisi fiilen mesleği icra etmediğinden bir zararı yoktu. 4 meslektaşımızın da ofislerinin bulunduğu yer zaten zarar görmemişti. Zarar gören 4 meslektaşımızla ilgili de odamızın bu dönem kurmuş olduğu bir komisyon var. Aslında tam da böyle anlar için kurmuştuk bu komisyonu.
Evet.
Acil Yardım Komisyonumuz var. Acil Yardım Komisyonu'nu da yönetim kurulumuz görevlendirdi. Onlar da tüm gün oradalardı ve tüm gün meslektaşlarımızın hem manevi olarak yanlarında oldular hem de mücbir sebep ve mücbir sebeple ilgili yapacaklarıyla ilgili onlara destek oldular. Bu arada bir noktada da hakkını teslim etmem gerekiyor. Sayın Vergi Dairesi Başkanımız mücbir sebep müracaatlarımızla ilgili geçen hafta odamızı şahsımda aradı ve eğer tespit edemediğimiz ya da size sonradan ulaşmış olan müracaatlar varsa onları da Ankara'ya iletelim. Ben konuda size destek vereceğim ve bu konuda elimizden geleni yapacağız şeklinde desteklerini beyan ettiler. Bursa Vergi Dairesi Başkanı Sayın Hüseyin Erol'a da burada teşekkür etmek istiyorum. Onlar da bu konuda son derece mesleğin ve meslektaşın yanında oldular. Ve odamız yine bir hafta sonra ki toplantıya kadar da acil bir toplantı yaptı. Biliyorsunuz odamızın burada genç ofis diye bir ofisleri var. Bunlardan boş olanların yangında zarar gören meslektaşlarımıza ücretsiz olarak 3 ay süreyle kullandırılmasına ilişkin de yönetim kurulunda karar aldık. Ben bu arada yönetim kurulumuza da bu konuda göstermiş olduğu hızlı reaksiyon ve anlayıştan dolayı tüm meslektaşlarım ve mesleğim adına teşekkür etmek istiyorum. Aksiyon aldık. İhtiyaç duyan meslektaşlarımız orada internet ve ofis ortamları kendilerine sağlandı. Çalışmalarını orada devam ediyorlar.
Yani 3 ay sonra artık kendi göbeklerini kendileri kesecekler. Öyle anlıyorum.
Eğer hala düzelmemişse tabii ki yönetim kurulumuz bu konuyla ilgili bir karar alabilir ama sanıyorum 3 ay içerisinde onların da kendi ayaklarının üzerine durmalarını sağlayacak tedbirleri almış oluruz.
Peki son günlerde vergi düzenlemelerinde bazı değişiklikler yapılıyor. Örnek verirsek KDV'nin ay ortasında değişmesi, oranların değişmesi sizlerde ne gibi sıkıntı yarattı?
Çok teşekkür ederim. Yine meslektaşlarım ve meslek kamuoyum da çok iyi biliyor ki Haziran ayıydı sanıyorum, bir katma değer vergisinde oran değişikliği oldu ama ayın orta yerinde tuhaf bir şekilde Haziran ya da Temmuz ayında, çok önemli değil.
Evet.
Ayın 7'si ya da 8'iydi. Bir Maliye Bakanlığı, aslında yeni Maliye Bakanımız da bu konuda tecrübeli, bürokrasi de tecrübeli. Niye böyle bir şey yaptı biz anlayamadık tabii. Sonuçta çok acil para ihtiyaç vardı. Bir an önce oranlar artsın diye düşünüldüğünden bazı şeyler göz ardı edildi diye düşünüyorum ama Maliye Bakanlığı gibi, Sağlık Bakanlığı gibi, Milli Eğitim Bakanlığı gibi akademik bakanlıkların olduğu yerde bu tarz uygulamaların artık olmaması gerekiyor. Ya da meslek örgütüyle irtibatlı olarak meslek örgütünde bu konuda görüşü alınarak mutlaka düzenlemeler yapılmalı. Sadece bu mu? Hayır. Az önce sanıyorum Melek Hanım mesleki mevzuattaki değişiklikleri anlatırken ya da vergi mevzuatında değişiklikleri anlatırken tevkifat müessesesinden söz etti. Bakın sanıyorum Nisan ayıydı. Yine tevkifat oranlarında değişiklikler açıklandı. Özellikle metal sektörüyle ilgili. Daha biz durumu anlamadan, tam kavrayamadan tevkifat oranında değişiklik yapıldı. 3 bölü 10 tevkifat 4 bölü 10 olarak revize edildi. Bunlar yapılamaz mı? Elbette yapılabilir ama daha 1-2 ay geçmeden yapılan bu düzenleme, ilk düzenlemeyi yapanların bu konuda çok yetkili ya da bilgili olmadıkları görüşü, tabii ki vergiyle ilgili de kamuoyunda çok güvenli olmayan işler yapıldığı yorumlarına sebep olmakta. Bakın, beyanname yapıyorsunuz, programlarınız buna hazırlık yapacak. Ayın ilk 8 günü başka oran, sonraki 22 günü başka oran. Bu kadar acil miydi? Ya uygulamayı birinden başlatırdık ya öbür ayın birinden başlatırdık. Dolayısıyla bu düzenlemelerin bu haliyle vergi